Herkese selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak canlı yayında şifanıza vesileyim. Sorularınızı, sorunlarınızı yazınız. Herkese selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Sorularınızı, sorunlarınızı yazınız. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olacağım. Herkese selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak şimdi canlı yayında şifanıza vesileyim. Sorularınızı sorabilirsiniz. Onlara cevap vereceğim. Sorun varsa sorunlarınızın çözümüne yardımcı olacağım. Rahatsızlığınız varsa rahatsızlıklarınızın ortadan kalkması için şifanıza vesile olacağım. Lütfen yazınız. Yazdıklarınızı okuyorum.
Yazdıklarınızı okuyorum. Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazınız. Canlı yayında şifanıza vesile olacağım. Adeviye Yüksel Hanım, Anka'nın kalbi ne kadar güzel demiş. Şu an Anka'nın kalbini görmektesiniz. Perihan Hanım, abinizin şifasına vesile oldum şimdi.
Harika. Süper. İyi akşamlar hocam. Nasılsınız?
Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi akşamlar. Ne zamandır takip ediyorum ama kısmet oldu. Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. İsminiz nedir?
Gidem, Çiğdem Yaman.
Çiğdem Hanım, bu video Facebook, YouTube ve Instagram'da belki bin yıllarca kayıtlı kalacak. Kayıtlı kalması sizin için problem değilse devam edeceğiz. Problemse kapatmak zorundayız.
Değil.
Tamam.
Değil.
Lütfen bize söyleyin, rahatsızlığınız nedir?
Benim boğazımdan oldu. Ben sizin videolarınızı izledikten sonra kendim de yapmaya çalıştım. İkinci biyopsiye gitmedim. İlk biyopsim temiz çıktı. Ameliyat için ikinci biyopsi dedi doktor ve sizin o videoları izledikten sonra kendim yapmaya çalıştım. Şu an o kadar hissetmiyorum. Ama ne durumda bilmiyorum.
Daha önce ne kadardı?
Ya burada bayağı ele geliyordu, böyle yuvarlı buradaydı. Yani yutkunurken bile hissediyordum ama sizin o dediklerinizi izledim, yaptım biraz. Şu an beni rahatsız etmiyor ama işte psikolojik mi ya da yapabildim mi emin olamadım. O yüzden de şimdi yazdım. Hani sizin de bir bakmanızı istedim.
Tamam. Lütfen bize bir daha söyleyin. Daha önce,
Burada boğazımda daha önce şöyle bir şişlik vardı.
daha
Yutkunurken buradan dışarıdan belli oluyordu. Bakın şimdi o kadar olmuyor.
peki ne kadardı? Yani ceviz kadar mı? İki ceviz kadar mı? Ne kadar?
Cevize yakın bir büyüklük görünüyordu. Ve çok hızlı büyümüştü. O yüzden de ameliyat dedi doktor. Tiroidlerinizi alırız demişti. Sonra başka bir doktora gittim. Biyopsi temiz çıktı. İkinci biyopsiye de gitmedim. Yani sizi izledikten sonra hani çok rahatladım.
Ne zaman? Tamam, bir saniye.
Su içerken
Bir saniye. Ne zaman çalıştınız? Yani ne zaman bizim çalışmamızı yaptınız?
bir ayı geçti hocam. Bir ayı geçti. Sizin eğitimlerinizi alan kuzenimin eşi var. O bana bahsetti bundan. Müge Cavlak hatta, bilmiyorum.
Tamam. Tamam. Artık bir şey söylemeyin.
Alo. Alo.
Sevgi Hanım merhaba.
Merhaba hocam.
Sevgi, eğer müsaitsen 1-2 dakika kanallık yapar mısın?
Tamam hocam, misafirim var ama odaya geçtim bir saniye.
Tamam. Sevgi, şu an canlı yayındayız Facebook, Instagram ve YouTube'da. Bizi izliyor musun? Konuşmalarımızı duydun mu?
Yok hocam, misafirim vardı şimdi. Onunla meşgulüz evde.
Tamam. Haydi Sevgi. Şu an Instagram canlı yayında bir arkadaşımız var.
Buyurun.
Lütfen onun şu an boğazına bakar mısın? Şu an boğazında nodül var mı? Yok mu? Ve 2 ay önceki haline de bak. O zaman nodül var mıydı, yok muydu? Ve o 2 ayla şimdi arasındaki fark nedir? Fark varsa nasıl bir şey gerçekleşti? Lütfen bir bak. Şu anda nodülü var mı? Varsa ne kadar? 2 ay önce ne kadardı?
2 ay önce böyle bayağı iç kısım, yani dışarıdan görünen çok az ele geliyordu ama iç kısmında böyle bir küçük mandalina gibi bir şey varmış.
İçeride
Mandalina, küçük mandalinaya benzer yani şekli.
tamam.
İç kısma doğru büyüklüğü, yani dışarıdan fazla, yani elle dokununca hissedilen bir şeymiş.
Peki yutkunduğunda o küçük mandalina kendisini gösterir miydi dışarıdan?
Hı.
Evet, evet, evet.
Tamam. Şimdi
Yutkunduğunda dışarıdan çok belirgin oluyor.
yutkunduğunda o küçük mandalina kadar olan kısım yutkunduğunda dışarıya doğru çok belirginleşiyordu. Ama dışarıdan fark ediliyordu ama bir mandalina kadar değil.
Hı hı, hı hı.
Ancak dokunulunca tamam.
Değildi. Dokununca. Hı hı.
Lütfen şimdi bak. Şu anda durum nedir?
Çok küçülmüş ya.
Ne kadar?
Yani bu hani normal bademciğimiz böyle şişer ya, hani küçük böyle nohut gibi biraz daha büyük.
Yüzde kaç küçük? Tamam. Yani bir fındıktan küçük mü?
Fındık, fındık diyelim hocam, fındık.
Mandalinadan fındığa düşmüş.
Hı hı.
Tamam. Peki şu anda o dışarıdan dokunulduğunda belli mi?
Şu anda çok bastıracak ki böyle eliyle hissetsin. Belli değil.
Tamam.
Çok bastırınca, içi doğru ittirince eliyle hissediyor.
Kesinlikle söylediklerin hepsi %100 doğru. Lütfen bakar mısın? O süreçten bu sürece ne olmuş? Yani bir bak, oraya gelip bunu yapan güç, kuvvet nedir? Bir gör, anlat.
Nedir biliyor musun?
Yani ben mi canlı yayın arkadaşı bağladım, çalışma yaptım, kendi kendine mi çalışma yapmış? Ne olmuş bir bak. Bizim canlı yayınlarımızı mı dinlemiş? Ne olmuş?
Hı. Hocam yani bu bir niyet, hani işte kendi kendine almayı bile düşünmüşler bunu. Ameliyat bile olmayı bile düşünmüş.
Hı.
Ama bu demiş ki hayır, ben öyle bir şey istemiyorum. Yani ben işte sizin eğitimleri takip ediyor falan, dinliyor canlı yayınları. O da niyetlenmiş. Bu enerji hocam orada böyle mesela tak diye orayı yakalamış. Sonrasında onu böyle sürükleye sürükleye bugüne kadar, yani gelirken de yavaş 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 böyle küçülerek geliyor.
Tamam Sevgi.
Yani şöyle bir spiral gibi incecik bir enerji döngüsü başlıyor, başlıyor, gitgide büyüyor, büyüyor, büyüyor ve bugün tamamen açılıyor. Bugün bitiyor.
Çok çok teşekkür ederim Sevgi. Lütfen kapatma. Gözünü aç ve arkadaşımız konuşsun. Lütfen isminizi söyleyin.
Hı hı.
Sevgi Hanım'la da bir merhaba edin ve Sevgi Hanım'ın söylediklerini değerlendirin.
Merhabalar Sevgi Hanım. Çok doğru söylüyorsun çünkü yutkunurken bile hissettiğim bir şeydi o.
Merhaba.
Su içerken bile boğazımda hani takılıyordu.
Hı hı.
Sigara içerken mesela sigara şu an hiç rahatsız etmiyor mesela içtiğimde. Su bile içerken orada böyle bir şey takılıyordu yutkunurken.
Evet. Hı hı.
Ama gerçekten Refik Hocam'ı izlerken hani yazdım bir iki de ama görüp görmediğinden emin değildim. Mesaj da yolladım. Emin değildim. Sonra kendim yaptım. Hani nasıl yaptığınızı o anka kuşuyla <laughs> hani yapmaya çalıştım. İşte emin olmak için de bugün hani <laughs> kısmet Allah'ım şükürler olsun yani.
Heh. Tamam. Ve şifa olmuş. Lütfen şimdi isminiz ne sizin?
Çiğdem.
Çiğdem Hanım, gözünüzü kapatın. Ekran başındaki bütün dostlar gözlerinizi kapatın. Ve lütfen Sevgi, sen de gözünü kapat.
Hı hı.
Ben şimdi Çiğdem Hanım'ın o kalan nohut kadar ya da fındık kadar olan kısmı da yok etmeye çalışacağım.
Hı hı.
Bize ultrason sonucunu söylersin. Çiğdem Hanım gözünü kapat. Ve ekran başındaki bütün dostlar hepiniz gözlerinizi kapatın. 6 saniye. 6 saniye sonra gözlerimizi açacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lütfen Çiğdem Hanım dokunun.
Ben zaten hissetmiyorum içeride.
Peki az önce,
Gönderdim ama size.
peki yani 6'ya kadar sayıyorum demeden önce elinize geliyor muydu? Bak.
Şurada bir şey geliyordu, evet.
Şimdi, şimdi,
Şuradaydı. Boşluk var orada.
tamam. Ve Sevgi lütfen ultrason çek, tomografi çek, şöyle 4 boyutlu görüntü al.
Burada boşluk var.
Durum nedir?
Yok hocam, gerçekten yok şu an.
Tamam. Sevgi
Her yönden bakıyorum, gözükmüyor bir şey.
eline yüreğine sağlık. Sevgi Türkmen bizim eğitmenimiz. 7400 eğitmenimizden birisi. Sevgi Türkmen de bizim eğitimlerimizi veren 7400 arkadaşımızdan biri. Ola ki Sevgi Türkmen'den eğitim almak isterseniz, hemen yarın bile isterseniz Sevgi Türkmen size online eğitim verir. Lütfen telefon numaranı söyle, sana ulaşmak isteyenler ulaşsınlar Sevgi.
Hı hı. 0535 824 32 89.
Hı hı. Hı hı. Tamam, çok net geldi telefon sesin.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Selamlar, saygılar.
İyi akşamlar.
Uğurlar olsun, güle
Ederim.
Hoşça kalın.
güle.
Çok sağ olun. Hocam göğsümde de vardı ama ona birkaç yıldır hiç gitmiyorum. Ne durumda onu hiç bilmiyorum.
Kapattım.
Sağ göğsümde.
Peki elinize geliyor mu şu an? Kontrol edin.
Yok, dışarıdan belli olmuyordu.
Tamam.
Elime gelmiyordu.
Haydi. Lütfen herkes gözünü kapatsın. Bedeninizdeki bütün sıkıntıların yok olması için 6 saniye yeniden başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve lütfen gözünüzü açınız. İnşallah hepinize şifa oldu, olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Helal.
Kesinlikle alacağım eğitimleri. Çok teşekkür ederim.
Helal, hoş olsun.
Hakkınızı helal edin.
Şifanız bol olsun.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Uğurlar olsun. Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Arkadaşlar, işte bunların nasıl olduğunu size anlatayım. Biz arkadaşlarımızı 5. boyuta gönderiyoruz. Tabii ben eğitimde arkadaşlarıma bilgiler veriyorum. Birinci modül eğitimimiz, ikinci modül eğitimimiz ve üçüncü modül eğitimimiz var. Üçüncü modül eğitimimizde ruhlarımızın şifacı olmasını sağlıyoruz. İkinci modül eğitimimizde bilinçli zihnimizin şifacı olmasını sağlıyoruz. <clears throat> Birinci modül eğitimde ise yaşadığımız bu evrenimiz, yani dünya, yıldızlar, uzay, bütün bildiğiniz galaksi, bütün galaksiler, işte uzay olarak bildiğiniz her şey. Bu dört boyutlu evren. Biz birinci modülde bu dört boyutlu evrenin işleyişini, fizik kurallarını anlatıyoruz. Ve bir de bu dört boyutlu evrenden daha üst bir evren var. O da beş boyutu olan evren. Beş boyutu olan evrenin de fizik kurallarını anlatıyoruz. Dört boyutlu evrenimizle beş boyutlu evrenimizin arasında muazzam farklar var. Dört boyutlu evren de bizim için, beş boyutlu evren de bizim için. Biz bu maddesel, fiziksel bedenimizle dört boyutlu evrende yaşıyoruz. Bizim ruhumuz beş boyutlu evrende yaşıyor. Ve dört boyutlu evrende yaşıyor. Yani bedenimiz sadece dört boyutlu evrende yaşayabilirken ruhumuz hem dört hem beş boyutlu evrende yaşıyor. İşte eğitim alan arkadaşlarımıza beş boyutlu evrenin özelliklerini anlatıyorum. Orada her şeyin ince ince özelliğini, her şeyin işleyişini öğretiyorum. Mesela dünyada hayvanlar, hayvan türleri, bitkiler, bitkilerin kendi içlerindeki türleri, insanlar, insanların kendi içindeki ayrıldığı coğrafi bölümler, ülkeler. Her birisi farklı diller geliştirmiş. İnsanların kullandığı 5000 farklı dil, bitkilerin kullandığı artık kaç bin farklı dil, hayvanların kullandığı siz düşünün kaç bin farklı dil. Ve ister şimdi inanın ister ileride inanın, cansız varlıkların da kullandığı kaç milyar farklı dil var. Yani bir çakıl taşı, bir kum tanesi, bir su molekülü, bir ışık, İşte yani her türden cansız olarak çevrenizde isimlendirdiğiniz her şeyin de canlı olduğunu ve bunların birer dil kullandığını, tüm bu dillerin dünya için bu kadar çeşitlilik kazandığını, yani dört boyutlu evrenimizde bunun var olduğunu ama beşinci boyutta sadece tek bir dil kullanıldığını anlatıyoruz ve o dili de öğretiyoruz. O dilin adı Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili. Birinci modülde önce dil öğretiyoruz ve sonra beşinci boyutta zaman olmadığını anlatıyoruz. Beşinci boyutta bizim buradaki yükseklik, genişlik, uzunluk boyutlarının ve zaman boyutunun olmadığını anlatıyoruz. Ve yine beşinci boyutta atom yok, atom altı parçacık yok, ışık yok, foton yok, enerji yok. Orada varlıkların neden, hangi maddeden yapıldığını, daha doğrusu hangi maddeden yapılmadığını anlatıyoruz. Kökenini, kaynağını, yapısını anlatıyoruz. Ve oradakilerin bizim evrenimizi gördüklerini, gözlemlediklerini anlatıyoruz. Bizim evrenimize müdahale ettiklerini anlatıyoruz. Bizimle sürekli temas içinde olduklarını anlatıyoruz. Onların her şekilde bizi algıladığını, gördüğünü anlatıyoruz. Bizimse ancak eğitimimizi alınca beşinci boyutu görebildiğini anlatıyoruz. Bizim eğitimlerimizi alınca beşinci boyuttan imkanlar alıyoruz. İşte arkadaşımızın kisti, nodülü, miyonu neyse hop beşinci boyutta yok ettik. Ve arkadaşımızın adını ben dahi bilmiyordum ki kanal arkadaşımız ne bilsin. Gitti nodüllerinin varlığını, şimdiki durumunu ve değişim sebebini yine beşinci boyutta gördü. Adını bilmesine, kişiyi tanımasına gerek kalmadan. Ve diyelim ki bedeninde kemik eksiğim var, ameliyatta kemik mi alınmış? Beşinci boyuttan kemik getirip koyuyoruz oraya. Kulak zarı mı delik? Hop, beşinci boyuttan kulak zarı getirip buraya koyuyoruz. Ama beşinci boyutta hiçbir şey maddeden yapılmamış. Nasıl getiriyoruz? İşte orası Refik Korkmaz eğitimlerinin öğrettikleri arasında. Siz de bunları yapabilmek, öğrenmek istiyorsanız bu benim anlattığımın 50 milyon kat daha fazla bilgi alacağınızı bilin bir defa. Dolayısıyla şimdi ben size bu anlattıklarımın 50 milyon katını şunları şunları da öğreneceksiniz dersem sizin de benim de zamanımız gider. En iyisi eğitimlerimizi bir an önce alın. Bunları siz de uygulayın. Haydin bre. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Balık.
Verilen değil, balık avlayan, balık veren olun. Haydi balıkçılar, denize açılma zamanı. Refik Korkmaz eğitimlerini alma zamanı. Herkesin balıkçı olma zamanı. Balıkçı geldi denilsin her yerde. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Bu cumartesi, pazar ve pazartesi Refik Korkmaz eğitimlerine katılabilirsiniz. 14, 15, 16 Kasım 2020'de olacak. Zoom üzerinden online olacak. Ve 7400 eğitmenimiz de Refik Korkmaz eğitimlerini veriyor. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz.